Hello.
Herkese merhaba oyuncular. Bugün birlikte Minecraft'ta
Ev yapacağız. Tabii ben yapıyorum. Ben yapacağım.
Abi Ceyda ablamdan sonra ben de videolarını çekebilir miyim?
Bu arada şu an üst kattayız çünkü aşağı misafirler geldi maalesef.
Ceyda, aslında Ceyda ablam da.
Ne oldu? Aa, video durdu.
As
Bir video gitti.
Evet. Dünyam dünyam dünyam.
Video gitti.
Ne nasıl gitti lan?
hala kayıttaymış.
Artık ama yaratıcı.
Yok, kayıtta değiliz.
Anne kayıtta görmedin mi?
Ha, görmedim. Kayıttayız, tamam.
Evet arkadaşlar, bu arada şimdi evet, dünyam buraya gidiyoruz. Bir hatam
Arda abi çıkar mısın ya? Video çekiyor. Ne?
videoda <laughs>
Anne. <laughs> Anne.
bu video bence telif yiyecek ama neyse.
Televizyon olacak bu video. Şu an Arda abimizi videomuzu
Ay telif yiyecek video.
Niye telif yiyorsun?
Flash keep yapıyor.
Çocuğu da <laughs> duyuyorsun çünkü.
Arda abim boyuna geldi.
Köylü.
Evet arkadaşlar.
Elimizde köylü var. Oy, abartmış mı? Oğlum.
Ev yapacağız. Bu Kayra'nın boş işleri şu an. Boş. Bomboş işleri.
Burada burada buraya zombiler bastı. Yıllar önce burada kaldım ve kara köylüler geldi buraya. Kaya.
Görürsün sen.
Arkadaşlar şu ilerlere gitmek istiyorum. Çünkü Kayra'nın boş işleri yani boş.
Görürsün sen şimdi.
Patlatacağım buraları oğlum için.
Bu arada e, Kayra ile abim benim şu an çok boş yapıyorlar.
Tövbe saçma.
Yok.
Değil mi?
Yok.
Abimle şu an Büşra çok boş yapıyor. <laughs>
Boş yapma.
Çay yap.
Boş yapma.
Çay yap.
Anana sor.
<laughs>
Şöyle.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir şeyler almam lazım. Çünkü ev yapacağız ne de olsa yani.
Arkadaşlar daha önce ben Yunus topladım. Yunus diyorum ya.
Arkadaşlar sizce evin dışında ne yapalım? Neyle yapalım?
Game mode'da niye yapıyoruz arkadaşlar ya? Şey yap bunu.
Ben bu tahtaları çok seviyorum. O yüzden bu tahtayla yapacağım.
He, deprem olsun da yıkı, yıkılsın.
Maması.
Nah mı çekti sen bana?
Yo.
Arda abi bana nah çekti.
Hayır.
Aa bak böyle yaptı.
Çek şamarı. Çek şamarı, çek çek.
Hayır.
Vur vur, ben izin veriyorum, vur.
Abi bak.
Vur.
Kayra döverim.
Çek şamarı Kayra.
Kayra bak.
Çek.
Şunu alayım.
Şamarı çek.
Aşağı fırlatayım bunu.
Fırlat fırlat fırlat. Kaç ama çabuk kaç çabuk.
Kayra. Ay, kaç kaç kaç.
Tek kalacağım.
Kaç kaç kaç. Şimdi evet arkadaşlar şimdi oyuna devam edeceğiz.
Kim dokundu lan?
Malzemelerimizi alacağız. Böyle <laughs> yaratıklar gelecek. Aa bırak.
Nah, bir de nah çekti diyor. Bok nah çekti.
Ne çekti? Ya, ya yürü git.
Nasıl yaptım göster.
Böyle yaptın.
Evet nah. Şimdi arkadaşlar bunu evrim dışı yapacağız. Evrim dışı derken yani hayatta kalacağız. Hayatta kalmak için de biliyorsunuz G moda geçeceğiz. Şuradan G moda geçelim. Ayarlar. Size göstereyim arkadaşlar. Bilmeyenler için Minecraft'te buradan yaratıcı. Bu, bunu hayat, hayatta kalma yapıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Cam davı. Uuu, ev, ev. Ama arkadaşlar bunları kovsaydık iyi. Taş köylüler çünkü bizi saldırabilir. Birazcık uzağa gidelim. Yoksa videomuz birazcık kötü gidebilir. Buraya yapalım arkadaşlar. Buraya küçük bir kulübe yeter. Kapı da yapacağım. İki dakikalığına G moda geçmem lazım. Ayarla. Şuradan da yırtıcıyı seçelim. Gel. Gel ve buradan al. Alalım buradan. Şuradan arkadaşlar. Şu, buradan bir tane kapıyı seçelim. Bu kapı güzel gözüküyor. Cam seçecek. Cam. Cam lazım. Cam cam. Camımız ne olsun? Normal cam. Şimdi işimize devam edelim biz. Al gel. Ayarlar. Hayatta kalma. Tamam. Onlardan bir tık uzaktayız arkadaşlar. Onlar gelmez inşallah. Değil mi? Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Birazcık şöyle evine de benzeyebilir arkadaşlarımız. Deprem deprem olmaz inşallah. Bazen Minecraft'ta deprem de olabilir. Deprem olma ihtimali niye yok arkadaşlar? Bunu da yap, yapsalar daha güzel olacak. Minecraft'ta deprem oluyor. Düşünsenize. Bom yani bombalar olsaymış. Bombalar da patlatırdı. İnşallah zombiler basmaz bu. Zaten hayatta kalmamız amacımız. Hayatta kalıp ev yapacağız. Ve sonra evin içine de malzeme hmm, madene gideceğiz. Madenli bir gizli ev. Buraya da demir kapı koyacağız. Çünkü bazı köylüler basabilir buraya. Bazı köylüler girebilir evimize ve gizli malzeme, malzeme yerlerimizi öğrenebilir arkadaşlar. Bunu istemezsiniz tabii ki. Maz Buraya mağaralar koyacağız ve gizli geçitler, kapılar lazım olacak.
Yeraltı kapısı alacağım bir de sonra. G, yine G moda gidecek. Çünkü az önce de alabilirdim. Az önce niye aklıma gelmedi benim bu? Onu da, onu da bana şimdi soracaksınız. Blok bitti. Az hemen G moda geçmemiz lazım arkadaşlar benim. Bloğumuz bitti. Ya görüyor musunuz şanssızlığı ya? Şundan iki tane alak. İki tane lazım bu sefer bize. D, G moda tekrar geç. Ay G mod diyorum. Hayatta kalmaya tekrar geçelim. Oyuna devam.
Durun lan.
Allah! Ya ışığı patlattı. Işığı patlattılar.
Işık patladı.
Ya! Anne!
Bir şey yok, bir şey yok.
Sakin ol. Işık kırıldı.
Oynuyorduk, patladı.
Nasıl patladı?
Tamam tamam. Tamam sakin ol.
Azdırın ışık.
Tamam.
Işığı açabilirsem.
Neyden korkuyorsun kızım? Korkacak ne var?
Işığı patlattılar.
Ne yapıyorsun oğlum?
Işık patlattı.
Anne hayır.
Hayır, ışığı kırdılar.
Sakin ol.
Işık kırıldı.
Tamam olsun, bu tarafa gel, ayağımıza batmasın. Anne yarın temizler, kapıyı çeksin.
Çok kötü.
Tamam tamam, bir şey yok. Tamam gelin.
Işık da yanmıyor.
Süpürgen nerede Funda?
Ben aşağıda ben çektim.
Ödüm patladı arkadaşlar. Cam kırıldı. Ar- arkadaşlar ışık patladı. Işık kırıldı. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Çok korktum arkadaşlar. Işığımız kırıldı şu an. Karanlıkta oynayacağım ne yazık ki. Oyunu sabah yapacağım arkadaşlar. Birazcık hile olacak bu çünkü zombiler de gelebilecek. Sabah canavarları gelmiş istiyorum arkadaşlar. Sabah canavarları.
Sana bir şey olmasın çocuğum.
T neydi o? T N T gibi bir şeydi. Ee, Creeper falan. Örümcek. İskelet olsaydı sabahları güzel olurdu. Son oyunda arkadaşlar şöyle bir şey olsa böyle şeyler yapacağım ben. Bu gizli yeri arkadaşlar. Sadece ben bileceğim. Böyle kötü köyler var arkadaşlar. Şimdi gelelim. İşimiz çok kolay olacak. Ay düş, düştüm. İki tane aldım arkadaşlar çünkü baya hemen bitiriyorum. Şimdi tek geriye kaldı çatıyı kapatmak. Uzak.
Nasıl patlattılar ışığı? Nasıl patlattılar ışığı?
Hani öldürdü bak yaşa.
Nasıl patlattınız ışığı?
Abim bir vuracak diye.
Evet, havaya geçti. Havaya geçti.
Şimdi arkadaşlar devam edeceğiz. Az önce arkadaşlar ışık bayağı patladı. Alt kata geçtim mutfağa. Şimdi mutfakta devam edeceğim. Ne yazık ki ışığımız gitti. Devam edelim. Şimdi bu evin çatısı bitecek. Yoksa biz burada şey yapacağız. Buraları arkadaşlar birazcık yüksek yapacağım. Çünkü çünkü arkadaşlar evin gizli, ana gizli yeri burası olacak. Bu tarafa doğru olacak. Bu tarafa falan ama küçük şeyleri koyacağız. Hemen bitmesine çok az kaldı. Şimdi ikincisini kullanacağız. Bir tanesi bitti. Şimdi gel. Gelelim. Ana düştüm. Şimdi gel. Enerji. Enerjim çok kötü arkadaşlar. Çok yavaş. Şimdi buraları kapatmamız lazım. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Yoksa bu yoksa gece olacak. Koyamıyorum daha ya. Kaç tane kaldı? kırk üç tane kaldı arkadaşlar. Şu an ikincisi kırk üç oldu. Şimdi devam edelim. Şimdi devam edelim. Yeni tahta koymak işimiz devam edecek. Bayağı zor olacak işimiz artık artık zor olacak. Yani öyle olacak gibi. Kapılarımızı koyalım şimdi. Kap geldik kapıya. Neyse ki tek kalbimiz gitti.
Cemile görüşürüz. Selam söyle. Cemile gel. Şükran'a selam söyle.
Aleykümselam. Hadi gidelim.
Hala görüşürüz.
Tamam yavrum hadi. Recep çık lan. Ha, bu da kucaklaşma için duruyor bu çocuk. Sen de kucaklaşma için duruyorsun.
Aa, baba bir şey diyeceğim ha. Baba bir şey diyeceğim. Az gel. Bir şey diyeceğim.
Hala görüşürüz hadi ha.
O zaman da aynı babam gibi yaşlarda orta yaş olmuş. Çıkamıyor.
Çocuk gibi de.
Çocuk gibi değil, orta yaşlı gibi oldu. Hayır, sen daha gençsin.
Nasıl oğlum, kırk yaşına geldim.
Ben daha kırk yaşına, sen nasıl geldin?
Şimdi arkadaşlar
Bir, bar, bir lamba borcumuz var.
Ha, o hallediyorsun hesapları.
oyunumuz başlayacak. Baş.
Hadi görüşürüz. Ceyda sen kırdın bak.
Evimiz bayağı güzel oldu arkadaşlar. Şimdi madene inme, ineceğiz. Onu da arkadaşlar artık elle yapacağız. Buralar.
Kaynağı gidiyor mu? Sabah gidiyor mu kaynağı?
Buraya gizli yerler yapacağız. Şimdi arkadaşlar devam edeceğiz. Bir dahakine. Görüşürüz. Şimdi bir dahakine devam edelim.